Merhaba arkadaşlar. Şimdi Pfaff Passport 2.0 makinamızda antika işlemi yapmayı göstermek istiyorum size. Biliyorsunuz antika yapmış olduğumuz işlerimizi temizlemek için kullandığımız, iplik çekerek de yapmış olduğumuz, genellikle elde yapılan bir özel bir işlemdir. Ama bizim Pfaff makinamız bu işlemi de yine gerçekleştiriyor. Tabii ki daha farklı bir görünüme sahip oluyor ama kenar temizliğinde de kullanabileceğimiz şık bir teknik olarak uygulayabiliyoruz. Şimdi bunun için makinamızın zaten aldığımızda kendisinin içerisinden çıkan iğne takımında bulunan wing, 100 wing yazan iğnemiz var. Kanatlı iğne diye geçiyor. Böyle kenar kısımları biraz daha geniş gelen bir iğne. Normal iğnelerimizden zaten farklı bir görünüme sahip olduğu için farkını mutlaka ayırt edebilirsiniz. Normal iğne takımı şeklinde bunu taktık. İpliğimizi taktık. Evet, şimdi bizim uygulayacağımız antika dikişi, antika pikosu için kullanacağımız desen numaralarımız 48, 49 ve 50. Yani bu üç gruptaki pikolardan bir tanesini kullanabiliyoruz. Ben şu anda 49 numaralı piko işlemini uygulamak istiyorum. Bunun için 49 ayarlıyorum. Makinamda 49'u ayağımı değiştirmem gerekiyor. Bunun için buradaki i tuşuna bastığınızda bir A ayağını kullanmanızı gerektiğini söylüyor. Arkadaşlar yine makinamızın içerisinde ayaklarımız mevcut. Bakın 1A. Ayağımızı takıyorum. Öncesinde kumaşımı iplik sayılabilen bir kumaş olarak tercih ettim. Ve düzgün bir şekilde ipliğinden kestim. Yaklaşık 3,5 santimden yine ipliğimi takip ederek çizgimi aldım. Pikomun güzel görünmesi için de buradan iki tel iplik çektim. Burayı biraz daha açık hale getirdim. Mandalımı indiriyorum bu şekilde. Çizmiş olduğum çizgimin üzerine ayağımda gördüğüm tam kırmızı noktayı denk getirerek iplik tansiyonumu da biraz sıktım, 6'ya getirdim. Şuradan tekrar ip çekmeden bir sıra daha gideceğim. Burada dikkat etmemiz gereken husus buradaki kırmızı çizgimizi takip etmemiz arkadaşlar. Bir de size şöyle göstereyim. Bakın alt kısmımızı da tam iplik çektiğimiz kısma denk getirdiğimiz için alt kısmını da tamamen temizlemiş oluyor gördüğünüz gibi.
Durdurdum makinamı. İpliğimi çıkartıyorum ama kısa olarak asla kesmiyorum. Uzun bir iplik şeklinde bırakarak kestim. Sonrasında bunları düğümlemem gerekiyor. Gördüğünüz gibi iplerini düğümledim. Sonra bir dikiş iğnesi yardımıyla katlı olan kısmın içerisinden kaybettirip bu şekilde sökülmesin diyerekten tamamen temizliyorum. Evet arkadaşlar, bakın işlemimi bitirdim. Şu kısımda iplik çekerek çalıştım. Bu kısımda iplik çekmeden çalıştım. Daha iri delikli bir kumaş olduğu için iplik çekmeden çalıştığım kısım sanki daha güzel bir görünüme sahip oldu gibi. Daha muntazam oldu. Ama bu kısımda da hoş bir görünüm elde ettim.